Bugün sizinle emoji cat ölümden ölüm, yani ölecek kadar sizi öldürebilir. Yazmaya olsaydı. Abi, birazcık aşağı inelim ya. Onlar ne hacı? Beyler, öleceksek hep beraber izleyelim. Lan bu ne? İzlemekten korkuyorum şu an. Bu ne lan? Lan telif yiyeceğim, müziği kapat ama. Bu ne? Kutunun içinde ne var? Bir şey tırmaladı. Bu ne lan? Ha, o kadar da kötü bir şey değilmiş. Ben de boşuna şeyin kötü değil. Ha! Ne? Ha, ben kötü bir şey zannettim. Ya bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Kedi emoji. Bak kedi ama emoji altına bez takmış. Bebek. Kalp yüzlü emoji. Kedisi altına bez takmış. Ayakkabıları var. Eldiven giymiş. Çok saçma. Baby emoji cake taking care. Oha. Oha. Aa. Oğlum ne? Öbürkünden o gözü kan. Bu ne? Hacının yarı. Az önce yapıştırıcı mı sürdü o? Az önce o yapıştırıcı mı sürdü? Yok artık. Yok artık. Yapıştırıcı sürülür mü? Atma be. Okey. O kulağını kopart. Onu ya boş ver, deli bu. Ne oluyor oğlum? Şöyle bak. Çık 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 çık. Aa, nasıl almayı becerdim? Ne yaptım ben? Annesine gösterecek sonra, anne bak A aldım. Al kuzum sana bir ton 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 ton. Bareli mi olacak? Uçtu az önce. Bu ne lan? Shut your fuck up motherfucker. Shut your mouth baby. You cry bitch. One cry bitch. Reklam mı bu? Oh gibi la. Ne oluyor?
Bu ne bu ne? Lan bu ne? En kötüsünü bulabilecek kadar bulmaya deneyeceğim. Ben görmek istemiyorum. <laughs> Tamam, bunu deneyelim şu an. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Senin bir kere öyle bir şeyin yok. Sen yeteneksiz bir ap. Aa, kutunun içinde ne var? Aç bakayım, aç aç. Tabi içinde dolu bir AK-47 tutan bir bebek. Ama Rus bebek. He, makasla açacak tabi. He, çok yavaş. Çok yavaş. Kesmedim bile. Çok yavaş. Kedi çıkacak. Tamam, bu birazcık gerçek bir kedi ya. İnşallah ölür. Hayatımda en gördüğüm yavaş insan. Kapıyı yamulttu bile. Kapıyı yamultup da açtı, bu ne? Ya aç da görelim, bir de bitecek, bu ne ya? Bir dakika oldu. Bok gibi. Bu ne? One two is can't what the fuck? Bu ne lan? Kedi bir şey olacak ama. Bu ne amına? Abi bunlar mal böyle koyuyor. Çank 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 çank. Dur gerçeğini yapayım. Böyle. Böyle yapıyorlar. Bir izleyelim ya. Öleceğiz ya. Kafasına bıçak saplamış hala yaşıyor. Sonra gülüp geçiyor. Oyuncak geliyor. Oyuncak geçiyor. Sonra bıçağı kafasına tutuyor. Sonra mavi mavi eli geliyor. Sonra peçeteyle koyuyor. Kan veriyor. Sonra canlanıyor. Öyle bir dünya yok amına koyayım. Onun kafasına bıçak vurursa helvasını yerim. Helvası da bok gibidir. Bu ne lan? Hacı ben nere... Bunu kaçın to cringe emoji cat edit.
Ne oluyor? Ben anlamadım. Geri de nasıl yapıyorum o zaman? Çimen. Not again ne alaka you noob. Ne oluyor bırak? Bu ne? Ne oluyor? Hey, oh, what the fuck? Bu ne lan?
Lan sakin bak bayın kötü şeyler olacak.
Ne oldu, ben neyden korktum az önce? What the What the fuck? Bunu gördüm, bunu gördüm. Cebine koydum, cebine at. Sonra çok saçma. Reklam çık. Aynen. Abi ben neler izledim bunları. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Chat bu ne? Chat bu ne? Evet şöyle chat. This emoji is best. Evet, bu emoji en iyisi. Bu cat en iyisi. Bu gerçek kedi aslında. Bu Ne oluyor lan? Bu ne lan? Onlar gerçektir. Abi gene mi? Bak şunları yapmayın. Tek ekleyeceğiniz emoji şu bak. Kedi emoji yapacaksınız. Bak size öğretiyorum. Bilmeyenler. Hello guys, I am Eymen. How make to easy emoji cats. Let's see. Go to zoo. <laughs> Look, it's cat. Look, it's cat. You are is not dumb. What the fuck is this? What the fuck is this? No do it, no drag this. No more emoji cats. Look. <clears throat> Şimdi İngilizce projemiz bitmiştir. Buradan sesleniyorum. Mikrofon sesi kısınız. Sesi kısınız çünkü çok kötü şeyler. Yeah, I got the A plus. Not fair. Dur lan, Türkçe çevireceğim. Oley, ben A press A artı aldım. Not fair'i bilmiyorum. <laughs> Hayatım. Hey, give me back. Hey, onu geri ver. Bu benim artık. Öğretmenim. Give me my benim oyuncağımı geri ver. Ses. Özür dile. Özür dile. Tamam dedi. Lan ne oluyor? Hızlı hızlı geçiyor lan. Ne oluyor? Aa, çocuğu dedi, çocuğu birisi, çocuğu. Ananı. Başlıyoruz. Burada piksel bir şey var. Piksel düşmüş, altına işemiş. Ya da altına kakasını yapmış. Sonra yani geliyor. Sonra bezini de aa bok. O kadar izlemedim. Onu koyayım, bu ne saçma bir şey. Abi şu an izle. Ne izledim ben? Bu ne, iki tane? Ne oluyor? A a a no no no. <laughs> Bu ne, bu ne?
Okay, I'm not quit.
Fine, I'm not it's emoji.
What are you eating? What?
Hop.
Oh, you must hungry.
O baby food. Öyle bir hayatımda baby food görmedim. Öyle iyi so. Çok saçma. Onu tokatladı. Sonra kocaman kulağını kabarttı. O da böyle. Hiç bağırmıyor mu böyle? Çok saçma bunlar. Hayır dedi. Bıçak getirdi. Kesti. O hala yaşıyor. Ve gözünü kapattı. Hala yaşıyor. Çok saçma. Dünya ne alaka? Dünya ne alaka? Dünyanın gözü yok ki. Dünyanın gözü yok ki. Dünyanın gözü yok ki. Ağzı yok ki. Kaşı yok ki. Onun bir şeyi yok ki. Götü yok ki. Yara yok. Shut your motherfucker. Aha boğuyor. Aha boğuyor. Aha boğuyor. Aha. Tokat attı. Bırak dedi. Boğuyor. Aha boğuyor. Bağırma amına kodumun ipini kes. Aha boğuyor. Aha boğuyor. Hayatımda en gördüğüm saçma. Ölmedi ben. Böyle ah, bak kaç saniye geçti lan. Saniyeler geçti. O ipi ne zaman aldı?
Nereden o? Saat bak 13 saniyede aldı. Ben şu an adam benim bak şu kız beni boğazumu tutsa ben öldüm zaten. Niye? Bu nasıl ölmüyor? Bunun nefesi nerede? Ciğer nerede? Ciğer. Sen de ağlama amına koyayım, 13 saniyede ölmüyor. Bu ne yapıyor? Severken ta kulak nerede? Götünde. Oksijen çok uzun. Benim burada elim kesilse bana nah çekecek kadar şey. Hayatımda gördüğüm kötü şey. Ne oluyor lan? Ek. Şu an teller içindeyim alt.
How to make a emoji cat baby.
Ya siz nasıl yapılacağınızı bilmiyorsunuz. Siktir git. Ben de bilmiyorum. Bu ne? Bunu da gördüm ben. Bunu da gördüm.
How
I'm baby yellow. I think I'm hungry. No. No. Ya ben ne diyeceğim ya? Oo, en sevdiğim yemek. İşte bu koy. Şaka şaka bum bum. Şaka şaka bum bum. Die motherfucker, die motherfucker, die, die, die motherfucker. Ben one, I am one, I am one, I am cool, I am cool. Ah, bu nasıl yüzü şey? Oo, bu ne oluyor? Çe çe çe. Oo, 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 oo. Chat ne oluyor? Onun yarrağını açtılar lan, ne oluyor? Yemek yedi, onun kafasını bıçakladı, kafasını. Lan bir kere kafanı bıçaklayınca sen öldün lan yine.
Bu uygulamayla
Ben burada videoyu bitirmek istiyorum artık. Artık içim daraldı. Siktir beni.